Ekim ayının kristali bu muhteşem akikler. Akik stresi azaltan, cilt rahatsızlıklarına, psikolojik problemlere şifa olan, aynı zamanda negatif enerjilere karşı içindeki minerallerle son derece etkili bir titreşimle koruyucu bir kalkan etkisi yaratır. Şimdi akik taşının AstrodehA ailesinin tüm okurlarına ve sevenlerine tüm yaşamsal alanlarında ruhsal ve bedensel olarak şifa getirmesine niyet ediyorum. Aldım, kabul ettim. Evet, evet, evet yazalım yorumlara. Siz de kişiye özel yantra koleksiyonumuz, doğal taşlar, işlenmemiş taşlar koleksiyonumuz için resmi internet sitemiz astrodehastore.com'u ziyaret edip Instagram astrodehastor'dan bilgi sahibi olabilirsiniz. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun. Ekim ayının yantrası Sri Yantra. Doğum haritamızdaki 9 gezegen enerjisini dengeleyen müthiş geometrisi, altın oran ve trigonometrisi ile hayatımıza maddi, manevi, ruhani, bedensel şifalar getiren bu güçlü yantra, AstrodehA ailesinin tüm okurlarına şans, şifa, sağlık, bereket, aşk ve huzur getirsin. Aldım, kabul ettim. Evet, evet, evet yazalım yorumlara. Ekim ayı gümbür gümbür enerjileriyle geliyor. Tutulmalar serisinin 2014'ten sonra etkili olacağı enerjiler gökyüzünde ateş çemberinin yeryüzüne yansıyacağını, cennet ve cehennemin bu dünya aleminde olduğunu, yaptığımız iyiliklerin, yaşadığımız zorlukların, güzelliklerin her zaman bir karşılığı olacağını öğretecek bizlere. Ekim ayı aylık burç yorumları. Gökyüzünün bize mesajları YouTube Astro Deha'da sizlerle. Lütfen YouTube Astro Deha'ya abone olmayı, özellikle katıl butonuyla burcunuzdaki içerikleri takip etmeyi unutmayın. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun. Güneş, yükselen ya da ay burcu koç olanlar, gökyüzü bu ay yeniden yapılanmaları, aldığınız yanlış kararların iş hayatınızda istikrarsızlığa sebebiyet verdiğinin gerçeğine uyanmaları ve sizi yanlış yönlendiren insanlarla yüzleşmeleri yaşayacağınıza işaret etmekte. Tutulmalar döngüsü sizleri karşılarken aldığınız yanlış kararlardan dönmek size artılar ve hak ettiğiniz değeri maddi manevi yükselişte beraberinde getirecektir. Sağlığınızla ilgili konularda özellikle kronik rahatsızlıkları olan koçlar dikkat etmesi gereken enerjilere uyanmışken özellikle aşk hayatınızla ilgili konularda şimdi kalbinizde var olan her şeyi söyleme zamanı. Kızgınlıklarınızda, kırgınlıklarınızda ifade ettiğinizde sevgiyle karşılık bulacağınız önemli uyanış enerjileriyle İlişkilerde köklü bir dönüşüm yaşayacağınız etkiler söz konusu. Tabii burcunuza uygun, daha etkin. Ay boyunca dikkat edilmesi gereken enerjiler, zamanlar tüm detaylarıyla katıl butonunda sizlerle. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun. Güneş, yükselen ya da ay burcu boğa olanlar. Astrolojinin en önemli gök olaylarıdır ay ve güneş tutulmaları. Gökyüzünün ateş çemberi 14'ünde ve ay sonunda tutulmalar döngüsüyle yeryüzünde ruhlarımıza, bedenlerimize adeta yaptıklarımız, kaçtıklarımız, yaşadığımız ve yok saydıklarımızla ilgili çok kuvvetli hatırlatmalar getirecek. Özellikle Mayıs ayından bu yana yaşadıklarınız, maddi manevi zorluklar, kaybettikleriniz, kazandıklarınız, haksızlığa uğradığınız konular veya haksızlık ettiklerinizle yüzleşeceğiniz, yaptıklarınızın mükafatını da zararlı enerjilerinde görüp farklı bir olgunluğa erişeceğiniz etkiler söz konusu. Meslek hayatınızda önemli görüşmeler, konuşmalar yapabilir, kariyerinizi daha iyi noktalara taşıyacak önemli insanlardan gelecek destekle pek çok ilkin altına imza atabilirsiniz. Özel yaşamınızda ise durum biraz karışık. Kalıcı beraberliklere adım atabilir, bir anda hayatınıza girecek insanla evlilik kararı alıp pek çok kişiyi şaşırtabilirsiniz. Seviyorsanız, evliyseniz, devam eden bir ilişkiniz varsa, kırgınlıklarınız çok yüksek olsa da tutulmalar döngüsünde iyi tarafınızı dinlemeli, yıkıp döken tavırlar içerisinde olmamaya gayret etmelisiniz. Ve ay boyunca gerçekleşecek yeni ay ve dolunaylarda, özellikle dolunaylarda frene basmalı, durup düşünmeli, eksiler, hatalar, yanlışlar, yanılgılar sizden ve başkalarından kaynaklı hayatınızı nasıl ve ne şekilde etkili değerlendirmeler yapmalı, yeni aylarda harekete geçmelisiniz. Ay boyunca tıbbi estetik müdahalelerle ilgili dikkat edilmesi gereken tarihler, detaylı aylık burç yorumları katıl butonumuzda sizlerle. Aşk, şans, sevgi, şifa tepeden tırnağa tüm yaşamsal alanlarınızda sizinle olsun. Aldım, kabul ettim. Evet, evet, evet yazalım yorumlara. Katıl butonunuzu tıklamayı ve gökyüzü enerjilerinin dolu dolu mesajlarını almayı unutmayın.
Güneş yükselen ya da ay burcu ikizler olanlar, tutulmalar döngüsü gökyüzünü kaplarken aşk hayatınızda ertelediğiniz, kaçtığınız romantik beraberliği yaşayabilir, evlilik kararı alıp yeni bir döngünün içerisinde mutluluğu yakalayabilirsiniz. Şimdi hayatınızın dönüm noktasındasınız. Önemli kararlar alabilecek, ilişkilerle ilgili yaşamış olduğunuz travmatik olaylardan sonra özgürleşebilmenin getirdiği güzellikleri kucaklayabileceksiniz. Aldığınız evlilik kararının sizin için ne kadar hayırlı olduğunu yaşayarak öğreneceğiniz, başkalarına yapmış olduğunuz haksızlıklarla ilgili konularda yaşayacağınız olaylar silsilesinde hayattan dersler çıkartacağınız enerjilerle karşı karşıyasınız. Hayat en iyi öğretmen. Her birimiz kaçındığımız, almak istemediğimiz dersleri hayat yolculuğuyla alıyoruz. Şimdi bu derslerin getirdiği güzellikleri, olgunlukları hayatımıza yansıtma döngüsü sevgili ikizler. İşinizle ilgili konularda ise şans sizden yana. Yeni bir işe başlayabilir, işinizle ilgili konularda engellerin ortadan kalkmasıyla yeteneklerinizi daha net ve doğru bir şekilde hayata yansıtabilirsiniz. Ve ay boyunca güçlü sezgileriniz bırakın size pek çok konuda rehberlik etsin. Sağlığınızla ilgili konularda ise özellikle ikizler kadınları rahim ve alt batın dizlerle ilgili konularda hassasiyetlere önem versinler. Tıbbi ve estetik müdahalelerle ilgili ise dikkat edilmesi gereken tarihler, önemli veriler ve zamanlar katıl butonunda detaylı aylık burç yorumlarında sizlerle. Sevgi, aşk, aşkın getirdiği ışık yaşamınızı aydınlatsın. Aldım, kabul ettim. Evet, evet, evet yazalım yorumlara. Güneş yükselen ya da ay burcu yengeç olanlar, tutulma döngüsünün sizleri karşıladığı, her birimizi etkileyeceği bir ekim söz konusuyken, işinizle ilgili konularda, ilişkilerde hiçbir şeyi şansa bırakma zamanında değilsiniz. İletişime önem vermeli, işinizi gün doldurur gibi yapmaktan vazgeçmelisiniz. Her şey yolunda gidiyor diye düşünürken tutulmalar etkisiyle başlayacak gelişmeler zorda bırakabilir sizleri. Hayal kırıklıkları, pişmanlıklar, işinizle ilgili konularda beklenmedik bitişlere karşı şimdi temkinli ve tedbirli olma zamanı. Birileri yerinizde olmak arzusuyla pek çok fırsatı değerlendirebilir, gözünüzden kaçan veya yeterince önem vermediğiniz şeylerden mahrum kalabilirsiniz.
Finansal konularda ise bu ay geleceğine güvendiğiniz paralara idrak edip söz vermekten, bunun yanı sıra sorumluluk almaktan uzak durmanız adına da gökyüzü uyarıyor sizleri. Tutulmalar gökyüzünün öğretmenleridir. Emeklemeden koşmayı, hayatın gerçekleriyle yüzleşmeyi, algılamayı beraberinde getirirler bize. Özellikle sağlığınızla ilgili konularda bağımlılıklarınız, size zarar veren alışkanlıklarınız varsa bu ay yaşadığınız şeyler zor durumda kalmanıza sebebiyet verebilir. Hayal kırıklıkları, olumsuzluklar sizi yorsun, pişmanlıklarla, pek çok sorumlulukla tek başına bıraksın istemiyorsanız eğer sorumluluk almalı, gerçeklere uyanmalısınız. Ay boyunca iyi hedefler belirlemek, sorumluluklarınızı yerine getirmek gayretiniz olsun. Detaylı burç yorumları, gökyüzünün dikkat edilmesi gereken zamanları katıl butonuyla sizlerle. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Güneş, yükselen ya da ay burcu aslan olanlar. Ekim tutulmalarla geliyor. Tutulmalar gökyüzünün öğretmenleridir. 6 ay bizleri etkileyen, hayatımızdaki bırakmamız gereken yanlışlar, yanılgılar, olumsuz insanlarla ilişkileri dönüştürmemiz, geliştirmemiz gereken yansımalardır aslında. Kariyer hayatınızda önemli bir çıkış yakalayabilir, ek işler yaparak kazanımlarınızı daha iyi hale getirebilecek deneyimler yaşayabilirsiniz. Sağlığınızla ilgili konularda ise özellikle aslan erkekleri alt batın cinsel organlarla ilgili sağlık problemlerine yatkın olacakları, enfeksiyon, idrar yolu iltihaplarıyla karşılaşacakları enerjilerle karşı karşıyalar. Bu anlamda hijyene özen göstermek, tıbbi tedavileri ertelemeden yapmak sağlığınız açısından faydalı olacak. Aslan kadınları, sizler de boyun ve omurilikle ilgili hassasiyetlerinize önem vermeli, bedeninizi esnek tutacak bir sporla mutlaka ilgilenmelisiniz. Bunun yanı sıra finansal konularda rahatlamalar, alacaklarınızın ödenmesiyle ilgili endişelerden uzaklaşmak, işinize daha fazla motive olmayı beraberinde getirecek. Arkadaşlarınızla ilişkilerinizin ise yeniden yapılandığı bir döngüdesiniz. Size gerçekten zarar veren art niyetli arkadaşlarınızın gerçek niyetini fark edecek, yanlış insanlara ne kadar önem verip kendinize haksızlık yaptığının idrakiyle haksızlık ettiğiniz insanlarla ilişkilerinizi yapılandırmayı seçeceksiniz. Özel yaşamınızda ise Evli ve ilişkisi devam eden aslanlar kıskançlığa bağlı gerginlikler, huzursuzluklar çıkartmamaya özen gösterin. Özellikle sabırlı bir eş veya sevgiliniz varsa onun sabrının taşması ilişkinizle ilgili konularda bambaşka bir noktaya, bambaşka bir deneyime erişmenize yol açabilir. Sizlere tavsiyem kimseyi sabrıyla sınamamanız. Sabrı yorgun olanların aldığı kararlar çok daha keskin ve şaşırtıcı olabilir. Bunun yanı sıra yeni aylar, dolunaylar, ay ve güneş tutulmasında yapılması gereken çalışmalar katıl butonuyla aylık yorumlarda sizlerle. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun. Güneş yükselen ya da ay burcu Başak olanlar, tutulmalar döngüsüyle Ekim ayı gökyüzü enerjileri sizler için ne çok zorlu ne de mucizeleri getiren enerjileri barındırmakta. Kendinizi bulduğunuz, kariyerinizle ilgili konularda yaşanan gelişmelere ayak uydurduğunuz ve emeğinizin karşılığını alacağınız etkiler söz konusu. Fakat risk almaktan, özellikle geçmişte iş yapıp yollarınızın ayrıldığı insanlarla bir araya gelmekten ve bu insanlarla ilişkilerinizle alakalı aşırı iyi niyetli yaklaşımlardan da uzak kalmalısınız. Bu ay kendinize yapacağınız yatırımlar, eğitiminiz, işinizle ilgili gelişeceğiniz fırsatlar önümüzdeki aylarda mesleki açıdan da eğitimle ilgili konularda da önemli çıkışlar ve başarıları yakalamanıza sebebiyet verebilir. Sağlığınızla ilgili konularda ise özellikle psikolojik anlamda sizi yoran insanlardan bu ay uzak durmaya özen göstermek, alerjik reaksiyonlar, vücudunuzdaki kramp, eklem ağrıları ile ilgili hassasiyetlerden de korunmanızı sağlayacaktır. Özel yaşamınızda ise gereksiz tartışmalardan, pire için yorgan yakan tavırlardan uzak durmanız adına gökyüzü uyarıyor sizleri. Daha sağlıklı düşünebilmek, akılcı kararlar alabilmek mümkünken sizlere tavsiyem ay boyunca pireyi deve yapmaktan, kendi kurguladıklarınızla sevdiğiniz insanları itham altında bırakan yorumlarda bulunmaktan uzak durun. Özel yaşamınızda bekar ve ilişkisi olmayan bir başaksanız bu ay ilişkiler konusunda gökyüzü dikkat diyor. Bir şeyleri başlatmak, denenmişi denemek hayal kırıklıklarına sebebiyet vermesin. Ay içerisinde dikkat edilmesi gereken tarihler, ayın karşıt burcunuzda olduğu günlerle ilgili mesajlar ve daha fazlası katıl butonunda YouTube AstrodehA'da sizlerle. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun.
Güneş, yükselen ya da ay burcu terazi olanlar, doğum gününüz kutlu olsun. Ekim ayı önemli tutulmalarla her birimizi, insanlığı ve sizleri önemli bir dönüşüm enerjisiyle karşı karşıya bırakacak. Tutulmalar gökyüzünün en etkili enerjileridir. Özellikle terazilere tavsiyem, işinizle ilgili konularda dikkatinizi dağıtıp size hatalar yaptırmaya çalışacak kişilere 18 Ekim'e kadar çok dikkat edin. Bir anlık dalgınlığınız veya dikkatinizin başka yöne çekilmesi telafisi güç hatalarla sınanmanıza sebebiyet verebilir. Art niyetli insanların başarınızdan rahatsızlık duyması normaldir. Siz daha temkinli ve dikkatli hareket ettiğinizde bu insanlara bu fırsatı eminim vermeyeceksiniz. Finansal konularda rahatlamalar yaşayacağınız, ikili ilişkilerinizde ise özellikle aile içerisinde tahammül sınırlarınızın zorlanacağı, yaptığınız her şeye mana bulunmasıyla öfke patlamaları yaşayıp belki de yıllardır biriktirdiğiniz tepkileri verebileceğiniz enerjiler söz konusu. Hayatınızdan çalan insanlara karşı kararlı bir tavır içerisinde olmalı, konuşmalarınızda ciddiyeti korumalı ama tartışmaların sonuçsuz kalabileceğinin bilincinde olup net kararlar almalısınız. Özel yaşamlarınızda ise inişli çıkışlı etkiler 15 Ekim'e kadar zorlayıcı olabilir sizler için. 15 Ekim'e kadar dinlemek, anlamak, özellikle yeni insanlar tanıdıysanız onların gerçek ve samimi yaklaşımlarda bulunup bulunmadığını küçük güven testleriyle netleştirmek daha sağlıklı kararlar almanızı kolaylaştıracaktır. Bu ay borç vermekten uzak durmalı, özellikle yakınlarınızın resmi bilgi ve belgeleriyle ilgili sorumluluk almamalısınız. İyi niyetle yapacağınız şeyler yasal ve finansal yaptırımlarla karşı karşıya bırakabilir sizleri. Detaylar ay içerisinde gerçekleşecek yeni ay, dolunay, dikkat edilmesi gereken tarihler katıl butonumuzda sizlerle. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Güneş, yükselen ya da ay burcu akrep olanlar, Ekim ayı tutulmalarla öğretici ve biraz daha baskı altında hissettiren enerjilerle dolu olacak sizler için. Yüksek egolu insanlar iş ilişkilerinizde de arkadaşlık ilişkilerinizde de gerginliklere, dikkat kaybına bağlı hatalar yapmanıza sebebiyet verebilirler.
Hiç kimsenin egosunu sizin üzerinizde tatmin etmesine izin vermemeli, sözlü diyaloglara girmeden kendi merkezinizde kalıp öfkeden uzaklaşmalı, sorumluluklarınızı yerine getirip risk almamalısınız. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü ay boyunca mideyle ilgili hassasiyetlerinizi önemsemeniz adına uyarıyor sizleri. Özel yaşamlarınızda ise arkadaşlarınızın patavatsızca yapacağı yorumlar eş veya sevgilinizde gerginliklere sebebiyet verebilir. Arkadaşlarınızla ilişkilerinizi gözden geçirmek, ilişkilerinize size zarar veren, enerjinizi düşüren kişilere tavrınızı, tepkinizi ve onları hayatınızın hangi noktasında tuttuğunuzu netleştirmek önemli. Gerçekleşecek ay ve güneş tutulmalarında yapılacak çalışmalar, dikkat edilmesi günler ve tarihler, katıl butonuyla sizlerle gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun. Güneş yükselen ya da ay burcu yay olanlar, meslek hayatınızda altın çağınızın kapılarını aralayabileceğiniz tutulma enerjisiyle endişenin, öfkenin duygusal gelgitlerinde yoğun olarak sizleri etkileyeceği enerjiler söz konusu. İş hayatınızda hiç tahmin etmediğiniz bir projenin içerisinde yer alabilir, bir yıldız gibi parlayarak meslek hayatınızın belki de en istikrarlı döngüsünün fırsatlarını yakalayabilirsiniz. Kimsenin etkisi altında kalmadan, yeteneklerinize güvenip tevazuyu elden bırakmadan hareket ettiğinizde kazanmaya odaklanın. İyi niyetinizin, sabrınızın, mütevazı tavırlarınızın fazlasını karşılığıyla alacaksınız. Özel yaşamınızda ise gelgitler, geçmişte yaşanan olayların tutulma enerjileriyle benzerlerinin olması tahammül sınırlarınızı zorlayabilir, keskin çıkışlar, bir anda ilişkinin bitirmeye yönelik yaklaşımlar içerisinde olabilirsiniz. Aman dikkatli olun. Yıkmak her zaman kolaydır. Geçinmeye gönlü olan geçinir. Anlayış sahibi insanlar empati kurar. Bu ilkeyle hareket etmeniz önemli. Gerçekleşecek yeni ay, dolunay ve ay ve güneş tutulmasında yapılacaklar astrodeha.com'da. Tabii ki detaylı aylık burç yorumları, hangi günler riskli, hangi günler olumlu enerjilerle sizleri destekliyor. Katıl butonumuzda aylık yorumlarda sizlerle gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun.
Güneş yükselen ya da ay burcu Oğlak olanlar. Gökyüzü Ekim ayı enerjilerinde özellikle kendi iş sahibi olanlar için daha dikkatli olmaları, birlikte çalıştığı kişilerden kaynaklı sorunlara karşı kontrolcü davranmaları adına uyarıcı. Rakipleriniz size hedef alabilir, mesleğinizle ilgili konularda başarınızı gölgelemeye kalkabilirler. Dikkatli, disiplinli ve tedbirli olmak pek çok şeyden koruyacak sizleri. Finansal konularda ise risk almaktan, özellikle akrabalarınızla ortak yatırım planlarından ay boyunca uzak durmalısınız. Özel yaşamınızda ise dengeler değişiyor. Daha gergin, daha huzursuz bir ilişki istemiyorsanız eğer, şimdi tutulmaların size verdiği mesajlar, gördüğünüz rüyalar ve yaşanmışlıklarınız doğrultusunda kararlar almaya çalışın. Özellikle bekar ve ilişkisi olmayan oğlaklar ay sonuna doğru son derece sürpriz gelişmeler, olumlu etkilerle karşılaşabilirler. Öğrenciler, sizler de hiçbir şeye ağırdan almamalı, daha disiplinli, daha atik ve kendinizi gösteren tavırlar içerisinde bulunmalısınız. Gerçekleşecek olan ay ve güneş tutulmalarında yapılması gerekenler için astrodeha.com'u takipte kalın. Daha fazlası için katıl butonu aktif. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun. Güneş yükselen ya da ay burcu kova olanlar. Finansal konularda aradığınızı bulmakta zorlanacağınız tutulmaların enerjisiyle iş hayatınızda finansal konularda engelleri aşmak için ekstra mücadele edeceğiniz bir ay karşılıyor sizleri. Ay boyunca istihdam ettiğiniz işle ilgili konularda bürokratik aksaklıklar, resmi kurum ve kuruluşlarla ilgili konularda bir takım gecikmeler ve iletişim problemleri öfkelenmenize, gergin bir şekilde süreci yönetmekte zorlanmalara yol açabilir. Sakin kalmak ve keskin kararlar, özellikle keskin tartışmalar içerisinde bulunmamak fazlasıyla önem taşıyacak. Aile ilişkilerinizde gerçeklerin ortaya çıkacağı, size yanlış yapan, haksızlık eden, ilişkilerinizi bozan art niyetli kötü ruhların maskelerinin düşeceği enerjilere de hazırlıklı olun. Özel yaşamınızda ise evli ve ilişkisi devam eden kovalar eş veya sevgiliyle cinsellikte uyum yakalamakta zorlanabilir. Bu anlamda birbirinizden uzaklaşmış olduğunuz için ilişkiyi sorgular bir noktaya gelebilirsiniz. Sizlere tavsiyem ilişkiyle ilgili konularda bir terapistten destek almalı.
Tek başınıza tek taraflı kararlar almamanız gerektiğini unutmamalısınız. Gerçekleşecek yeni ay ve dolunayda yapılması gereken çalışmalar için lütfen astrodeha.com ve Instagram astrodeha'yı takipte kalın. Daha fazlası için katıl butonu aktif. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun. Güneş, yükselen ya da ay burcu balık olanlar. Ekim tutulmalar enerjisiyle daha kontrollü, daha sabırlı olmanız gereken etkiler anlamına gelmekte. Özellikle iş değişikliği, var olan işinizle ilgili terfi, zam gibi beklentilerin bu ay karşılanması zor gibi görünmekte. Israrcı olmak veya bunlar olmadı diye tepkiler içerisinde bulunmak hiç beklemediğiniz yaptırımlar ve karşılıklar almanıza sebebiyet verebilir. Eğitimle ilgili konularda ise şanslı enerjiler yeni bir döngünün, yeni bir oluşumun ve başarısızlıkla olan imtihanınızdan özgürleşmenin anlamına geliyor sizler için. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizin başkalarının etkisi altında kalarak hakkınızda olur olmaz konuşmalar yapması ve bunu başkalarıyla paylaşması sizi bir hayli sinirlendirebilir. İlişkilerde de, işle ilgili konularda da gökyüzü frene basmanız, sakin kalmanız, olayları büyütmeden kendi içinizde toparlayıp çözüme yönelik yaklaşımlarda bulunmanız adına uyarıcı. Özellikle sizlere tavsiyem ayın ilk haftasında kimin ne söylediğini bir tarafa bırakın. Siz ne istediğinize odaklanın ve konuşmak için doğru zamanı bekleme sabrını ortaya koyun. Sabırsızlık veya aşırı keskin yaklaşımlar, imalı bir yüz ifadesi bile beklenmedik sorunlara yol açmasın. Ve finansal konularda dünya genelinde, ülkemizde inişli çıkışlı etkiler bizleri karşılarken risk almaktan uzak durmalısınız. Daha fazlası için katıl butonu aktif. Katıl butonuna tıkladığınızda dikkat edilmesi gereken enerjiler, tutulma döngülerinin mesajları ve fazlası sizlerle. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun.